Merhaba arkadaşlar, kanalıma Eğitmen Şef'e hoş geldiniz. Çıtır çıtır patatesleri ve yumuşacık etiyle en sevilen kebaplardan biri olan çökertme kebabının tarifiyle sizlerleyim. Detaylı tarif bilgisine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Malzemeler: 500 gram dana bonfile, 5 adet patates, 1 çay kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, kızartma için sıvı yağ. Yoğurt sosu için 2 su bardağı yoğurt, 2 diş sarımsak. Etin marinesi için 1 adet rendelenmiş soğan, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon. Domates sosu için 3 adet rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı karabiber. Önce bonfile etleri uzun uzun jülyen şeklinde doğrayın. Sonra marinasyon malzemelerini derin bir kaba alıp karıştırın. Doğranmış etleri de içerisine ekleyip yaklaşık 1 saat buzdolabında bekletin. Yoğurt sosu için yoğurdu bir kaba alıp içerisine sarımsakları rendeleyin ve çırptıktan sonra buzdolabına kaldırın. Daha sonra patatesleri kibrit çöpü şeklinde doğrayın ve tuzlu soğuk su içerisinde 30 dakika bekletin. Beklerken domates sosu için bir tavada zeytinyağını ısıtın. İçerisine rendelenmiş domates ve salçayı ekleyip 15 dakika pişirin. Şeker ve baharatları da ekleyip kısık ateşte 5 dakika daha pişirin. Hazır olan sosu servis öncesi ısıtmak için kenara alın. Bu aşamada patateslerin suyunu süzüp iyice kurulayın. Kızgın yağda kızartıp kağıt havlu üzerine alın ve tuzunu serpin. Son aşamada marine ettiğiniz etleri süzün. Sonra zeytinyağı eklediğiniz geniş bir tavada etler suyunu salıp tekrar çekene kadar kavurun. Sunum için tabağa önce çıtır patatesleri, üzerine yoğurt sosunu, onun üzerine de sıcak domates sosunu ve etleri yerleştirin. Afiyet olsun. Bu tarifi izlemekten keyif aldıysanız ve daha fazlasını izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.